Selamlar arkadaşlar. Anladım. Peki kriterleriniz nedir Nusret Bey? Ya biz buraya evlen... Evet arkadaşlar. Yine ben. Yine uzun süre sonra saçma sapan bir video. Konsept değişikliği yapmaya karar verdim. Ve bugün sizlere özel bir içerik sunacağım. Çok da özel bir içerik olmayacak ama bugün arkadaşlar bu sütü tekleyeceğim. Evet, bunun içinde süt var. Normalde benim bira
bardağım vardı. Ama maalesef ki bira bardağımı kırdığını
dolaba baktığımda hatırladım. Mal olduğum için yanlışlıkla
kırmıştım galiba.
Ondan dolayı. Arkadaşlar bu arada video neden gelmiyor hemen onu açıklayayım. Annenden dolayı gelmiyor kardeşim, anladın mı? Şöyle bir kavanoz buldum. Yarım litreden fazla olabilir, bilmiyorum. Yani iki bardak vardır illaki. Yarım bardak vardır arkadaşlar. Dediğim gibi içerikleri değiştireceğim. Artık dur, çok pardon. Yüzüm ifşalan <laughs> komik değildi. Yüzüm ifşalanmasın. Amına kodum. Ne diyecektim? Heh. Başlayayım. Dediğim gibi tek atacağım arkadaşlar. Şöyle açtım arkadaşlar. Geldi. Ne düşünüyorsun? Geri zekalı. Biraz kabayım, özür dilerim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi süt burada. Dediğim gibi tekleyeceğim. Ha, bu arada internette bir tane zenci, özür dilerim. Irkçılık yapmayacağım. Burada ırkçılık yapmayacağım. Burada bir tane kadın şey diyordu sosyal medyada. İşte erkek adamın süt içmesi red flag'tir. Ne alaka amına koyayım? Ve canım süt içmek istedi. Süt içmenin neresi böyle red flag? İnsanlar yemin ederim sik sik kriterler oluşturuyor. Bu gerçekten sinirimi bozuyor. Her neyse. O bir yana biz sütümüzü tekleyelim. Teklemeye çalışmayalım, tekleyelim. İzninizle sütü tekleyeyim arkadaşlar. Şöyle birazcık açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kesmedim. Pardon. <laughs> Kesmedim. Gördüğünüz gibi sütü bitirdim burada. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bana pardon. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne? Yoksa sen hala abone olmadın mı? Ne?